Ne haber? <laughs> Ne kadar samimiyetsiz bir giriş oldu. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Twitch yayıncılarının mükemmel şarkıma tepkisini inceleyeceğiz. Önce ben bir Baran'la başlayacağım. Baran'ı çok güzel çıldırttım arkadaşlar. Çok güzel. <laughs> Hadi bakalım videomuza geçelim.
Tüm hayatımı bu şarkıya yapmaya adadım. Nasıl olmuş? Ben ekranı kapatayım da böyle hayatımı adadım falan deyince çok inandırıcı gelmedi çünkü.
Çek kardeşim çek çek çek, ona çek buna çek, şuraya da çek. Gacı aradı telefona uzanamadım, ev boş diye mesaj atmış göremedim.
Umrumda bile olamadı çünkü otuz birden başkası kesmez.
Eve çıktım aradım taradım, peçeteyi buldum yapıştırdım. Kendime hakim olamadım valla, üç beş demeden bastırdım. Sinir oldum darlandım, peçeteyi kaptım koşturdum. Çektim çektim doyamadım, bana asla karışmayın. Otuz bire çekmek en keyifli şey, sen de çekersen anlarsın harbiden. Yapıştır durma, indirme hep oyna, erkek adamsın seversin harbiden. Çek otuz bir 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 otuz bir çek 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 otuz bir çek
otuz bir çekmezsem sabahları beni tüm şeytanlar dürtüyor. otuz bir perileri beni uyandırır. Gece başı yine başladım asılmaya. otuz bir tüm dertlere çözüm bebeğim, hadi sen de katıl bana durma hiç. otuz bir desem bana güler.
Barış'ın kısımları bu şarkıda, Barış'ın her şarkıdaki kısımları ciddi bir olay varmış gibi bir lanse ediliyor. Çünkü hani e, şarkıcı adam, sesi güzel, hani taşşak anlaşılmıyor. <laughs> Sanki otuz bir kaybettiği bir kızmış ve onu geri kazanmak istiyormuş gibi bir vibe veriyor.
otuz birin zevki.
Ya tamam tamam.
<laughs>
Şunu sürekli geçirip durmasaydın iyiydi.
Bu şarkının ardına selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Hoş geldin Batuhan.
Aleyküm selam. Yani ne yapayım?
Ne yaptın Baran?
Çekiyordum.
Anla. <laughs>
<laughs> Ya baba bana sponsorlu yayında böyle şey at.
Sponsorlu yayından amına koydum.
Nasıl açıklayabilirim ki mesela?
Pardon.
Şu an mesela hepsi buradanın bu yayını izlediğimi düşünsenize chat.
Hmm, Baran.
Mesela ne diyeceğim?
Şarkı dinliyorum diyeceksin.
Tamam.
Çok haklı, çok haklı şarkı.
Şarkı değil, şarkı. Hani onlar da dinlediğini düşün.
Tamam, şarkı dinlemek. otuz biri sayı olarak düşün sadece.
Tamam, şarkı otuz bir şarkısı.
Bir eylem olarak şarkı düşünme.
Lan back vokal de boşalmış onun sesi.
Sadece Ha, evet, tepki burada da Razer.
Sence bunun sadece bir sayı olduğunu inandırabilir miyim ya?
<laughs>
Ee, Baran'la birazcık uğraştım ben ya.
Girişimizi de yapalım. Ebo da beğendi. Zil sesi yapacakmış. Link açılmazsa linkteki Twitch arasına V koyabilir. Onu biliyorum bro. Ebo beğendi. Ney bu? Enes bunu attın ya daha önce.
<laughs>
Dik.
Bir altyapısı güzelmiş ha Baran.
Güldük. Ha?
Altyapısı bir aldı beni ha. Vallahi aldı.
Çağatay Akman'dan da altyapı yorum aldığımıza göre bu şarkı yürür arkadaşlar. Gidin beğenin.
Nari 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 na.
Sarmıyor mu?
Çek kardeşim çek çek çek, ona çek buna çek, şuraya da çek.
Bir de açıp dinliyor ya hani kapatmıyor, açıp dinliyor.
Uzanamadım ev boş diye mesaj atmış göremedim.
Çete bakın çete.
Umrumda bile olamadı çünkü otuz birden başkası kesmez.
Ya kanka siktir git.
Baksana kanka şuna.
Ya Allah için sal beni ya Enes.
Salmayacağım seni Baran. <laughs> Salmayacağım seni Baran. Salmayacağım. Salmayacağım.
Çok merak ettim harbiden, gel ben de bakacağım.
Boş diye mesaj atmış göremedim.
Umrumda bile olamadı çünkü otuz birden başkası kesmez.
<laughs>
Eve çıktım aradım taradım peçeteyi buldum yapıştırdım. Kendime hakim
Şu Ebo'nun Ebo'nun bir anda gülüşüne bakın bak. Ebo'nun Ebo'nun gülüşüne bakın. Bak orada alttan bir sırıtmış.
olamadım vallahi üç beş demeden bastırdım. Sinir oldum darlandım, peçeteyi kaptım koşturdum.
Çete bak çete.
Çektim çektim doyamadım, bana asla karışmayın. Otuzu bir çekmek en keyifli şey. Sen de çekersen anlarsın harbiden.
<laughs>
Yapıştır durma, indirme hep oyna. Erkek adamsın, seversin harbiden. Çek otuz bir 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 otuz bir otuz bir çek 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 otuz bir otuz bir otuz bir.
Mimiklere bak.
otuz bir çekmezsem sabahları beni tüm şeytanlar dürtüyor. otuz bir perileri beni uyandırır. Gece başı
Mesela bak Barış'ın kısmı girdi, herkes duruldu. Böyle herkes bir anlık durdu. Benim sesim yarrak gibi olduğu için onu e, diyorsun ki yani bu ne yapmış falan, komik geliyor. Ama Barış'ınki ay bak Ebo direkt şey yaptı.
yine başladım asılmaya. otuz bir tel.
Ebo hakkında kız düşünüyor şu an. Ee, Nurten ne yapıyor acaba?
Ah ah. <laughs> Ne falan diyor.
Dertlere çözüm bebeğim, hadi sen de katıl bana, durma hiç. otuz bir desem bana güler misin? Gülersen benimle evlenir misin? otuz birin zevkini bana anlatma, zaten biliyorum hepsini ben çektim. Kanka sen de çekmeye başlamadın mı? Aç bir şeyler hadi izleyelim. otuz bire gülen gacıları izlerken aşık oluyorum her gece sen ve de ben. Hadi gel Enes otuz bir abone
Ha evet, gel Enes otuz bir abone için. Biz bu şarkıyı benim yeni, yeni kanalım, yani bu kanalımda otuz bir abone olduğumuz <laughs> için yaptık. Niye yaptık bilmiyorum ama iyi ki yaptık. Barış'la bir gün Discord'da otururken şöyle bir muhabbet geçti. Kanka dedim, biz hani biz zamanında taşacak şarkılar yapmak istiyorduk. Hani yapacağız. Barış diyor ki ben ana kanalıma böyle taşacak şarkı atmak istemiyorum kanka. Bence yeni bir kanal açalım. Barış'ın zaten vardı attığı bir kanal. Sen yeni bir kanal aç, oraya at dedi. Kanka dedim, ben dedim taşacak şarkıyı da buraya atıyorum. <laughs> Barış bu şarkıyı yapana kadar benim yayınlayacağımı bilmiyordu. Sadece e, video için yapıyoruz ve videoda bir anlık gözükecek diye biliyordu. Ben aldım bunu ana kanala koydum. Spotify'a attım. <laughs>
elime.
Burada böyle bir otuz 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 bir
otuz bir çekmekten hiç yorulmam. İndir kaldır sürerse vakumla süpürgeyle kalksın birden hemen. otuz bir çekmekten hiç yorulmam. İndir kaldır sürerse vakumla süpürgeyle kalksın birden hemen. Çek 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 çek.
Ebam be İsmail abi seni çok seviyorum, bak linki aldı hemen chat'e yapıştırıyor. İsmail abi seni yerim yerim. Çok seviyorum ya Ebo'yu, ben bayılıyorum İsmail abi. Ben bu arada İsmail abinin moderatörlüğüne ee, şey oldu. Discord ve Twitch için <laughs> başvurdum, evet ciddiyim. <laughs> Adamı çok seviyorum amına koyayım, ne yapayım. Her yerde bir yardımım dokunsun istiyorum. Hani o kadar sempatik, o kadar samimi geliyor ki adam yani. Bayılıyorum ya, öz abim amına koyayım.
Şey şey.
Arkadaşlar bu şarkıyı e, Elraenn'in ve Jahrein'in dinlediği versiyonlar da var. Ama video on dakikayı geçtiği için zaten neticede paramı kazandığım için gidiyorum. Ee, çok isterseniz part ikisini, yani bu videonun ikinci bir versiyonunu yapabilirim. Ee, bunu like'larla ve yorumlarla belli edebilirsiniz ve abone olarak da bana desteklerinizi Ah, abone olarak da bana desteklerinizi gösterebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.